Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu elimdeki şeyi alıp yani şurada paket yapıp bunun ücret istediğimizi alacağız. Numara vereyim mi yavrum? Ver ver. Al beş numara. Sağ ol. Ne demek? Ama ondan sonra gel okut. Tamam tamam okuturum. Evet, şimdi bunu bir paket yapalım. Arkadaşlar şu neymiş? Aa, ben bunu uzun zamandır istiyorum. Arkadaşlar bu arada bakın burada da çilek var. Neyse bunu da paket yaptırdık şimdi. Asıl gelelim hediyeye. Şunları yer bırakıyorum. Ve hazır mıyız? Hazırız. Rose hazırız. Tamam tamam. Bir, iki, üç. Bastım. Daha basılmıyor. Bastım. Geliyor. Geldi. Aha, ben bu elbiseyi uzun zamandır istiyordum. Arkadaşlar hemen giyinip geliyorum. Ya beni niye almadı? Ben niye gitmedim ya? Arkadaşlar aşık oldum. Çok güzel arkadaşlar. Bunu ben paket yaptırdım. Aa, mutluluktan ağlıyorum. Hadi çabuk gitmem lazım. Çabuk. Aç şunu giy. Parti yapacağız. Parti giy. Ama abi. Bay bay.